İki kişiye listeler verdim. Listeler Ne kadar güzel bir köyünüz var.
Daha güzel olur inşallah.
Bunlar oyuncak ya.
Şimdi sizlere çok selamlar.
Beğendin mi oyuncağını?
Uzaya çıktım.
Beğendin mi oyuncağını?
Böyle.
Seninki?
Benimkini de çok beğendim.
Beğendin. O da benziyor.
Saçları açık, benim de açık. Evet.
Sen ne olacaksın büyüyünce?
Astronot olmayı düşünüyorum.
Astronot olmayı düşünüyorsun. O zaman tam denk gelmiş ya.
Evet.
Astronot ne yapıyor?
Uzaya çıkıyor. Böyle ayın üstünde falan yürüyüp araştırma yapıyor.
Sen de araştırma mı yapacaksın?
Evet.
Tamam, orada bir şey bulursan bana da ver. Sen mi söylüyorsun?
Da onu ilk kim görecek?
üç Eylül Anaokulu'ndaki öğrencilerin de sizlere çok selamı var. Bu oyuncakları onlar gönderdi. Okul müdürümüz de aramızda. Ona da bir kocaman bir alkış yapalım bakalım. Teşekkür edelim.
Sındırgı'ya sevgilerle. Çocuklar.
Sağ olun, hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Allah kabul etsin.
Çünkü çok gezici. Bir öğrenci, bir öğrenci şeyi yeter.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Bizler yaşadık. Rabbim cümle ümmeti Muhammed'e yaşatmasın. Siz dostlarımız da inşallah Rabbim ayrıyeten korusun, muhafaza eylesin.